Darısı başımıza dilsiz.
Abdo!
Hayır olsun kardeşim.
Allah bir yastıkta kocatsın. Yuvayı dişi kuş yapar. Birbirinize yakışıyorsunuz. Allah torunlarınıza güzel günler görmeyi nasip etsin. Tekrar hayırlı ve uğurlu olsun.
Mutluluktan ağlıyor benim gelinim. E tabi bir Namık Emirhan'ın gelini olmak kolay değil.
Memur Bey, sizi çok beklettik, çok yorduk. Ee, buyurun ben size çıkışı göstereyim.
Ee gelin kızım. Öp bakalım annenin elini.